Tamam, burası da Rushmore Mall. Şu şarj istasyonu da şu ileride kırmızı arabanın olduğu yerde. Yanında da bir tane gri araba var. Yani az önce çektim işte, tam gri mi hatırlamıyorum da. Burada Rushmore Mall. Alışveriş merkezi. Yani çok büyük bir yer değil. Normal yemek yeme yerleri ve birkaç mağaza falan var. Türkiye'dekiler daha büyük. Ve tek katlı burası. Öyle bir yer. Orada Rushmore Mall yazıyor. A M C sinemada biraz daha ileride kalıyor. Tam buradan tabelası görünmüyor sanırım ama görünüyor mu? Aa, yok. Buradan göremedim. Burada Rushmore Mall tabelası. Burası da Rushmore Mall zaten. Bu da Yunus. Böyle bir yer.